Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber TikTok hayat hilelerini deniyoruz. O zaman hadi bir başlayalım. İlk önce burayı kırıyoruz yumurtanın. İçini döküyoruz ve böyle bir yumurta oluyor. Bir de telefona lazım olacak. Telefonu alalım. Evet, telefonu aldım. Şimdi bunu flash'ını açacağım. Açıyoruz flash'ını. Fenerini yani. Şimdi ben dolaba gelirim. Dolaba olacak çünkü sabah olduğu için bu deney olmayacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi flaşı açık. Flash'ını açtım. Şimdi yumurtamı alıyorum. Düşmesin. Arkadaşlar koydum. Ay, yanlış koydum. Açık tarafını koyuyoruz bu arada. Koydum, bakın gördüğünüz gibi parlıyor.
Tamam karıştırma bak.
Gördüğünüz gibi parlıyor. O zaman diğer deneyimize geçelim. Evet arkadaşlar. Bir önce bunu lazım. Bunlar lazım yani. Buna düzleştirici diyor. Ve arkadaşlar buradaki mısırlardan lazım bende. Mısır tohumları var. Bunlardan lazım. İlk önce arkadaşlar düzleştiğimizi açalım. Şunları alalım. Bunu açıyoruz. Onladık. Bunun arkadaşlar şey var. Arkadaşlar arkadaşlar Ayaz fişi kapatmış. Koyuyoruz tek tek böyle. Düzleştiriciyi tek tek koyuyoruz. Gitme. Koyuyoruz böyle arkadaşlar. Koyduğunuz kadar koyun derken düştü. Arkadaşlar şimdi bu arada arkadaşlar bayramınız kutlu olsun. Ben bayram gününde çekiyorum. Belki siz bunu şimdi arkadaşlar belki siz bunu yarın falan izleyebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi bunu tekrar koyuyorum diyorum. Hepsi döküldü. Benim bunu kapatmam lazım. Kapattım arkadaşlar. Şimdi tekrar bunu böyle koydum ananı. Elim yanıyor buna. Artık. Evet arkadaşlar. Tek tek koyuyoruz. Neyse iki tane yeter. Şimdi bastırıyoruz arkadaşlar. Bastırdıktan sonra bekliyoruz birazcık. Oğlum bunlar uçuyor ki ya. Ben şunları bir koyup geleyim arkadaşlar, çok zor. Evet arkadaşlar maalesef bir tane. Yani ben ne diyeyim. Açıyorum bu. Arkadaşlar olmuyor. Lan ben senin ananı. Neyse.
Koydum. Kapattım. Bekliyorum arkadaşlar. Geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar şu an bekliyoruz. Patlamasını. Patlaması çıldıracağım. Tekrar giderse çıldıracağım.
Ulan sen ne bu ya? He? He, onu alıyor
Arkadaşlar ben böyle bekleyeceğim on dakika.
Önce o da çıktı bu.
Bir de telefondan çekiyorum, editleyemiyorum, hızlandıracağım yoksa.
Şimdi bu da çıktı, bu da çıkacak değil mi? Aa, yine aynı yerde çıktı.
Böyle bekliyoruz, on dakika falan bekliyoruz işte.
Yaparız. Hatta
Pat patlıyor işte.
oraya tıkla, ondan sonra göm. Aa, güzel. Şimdi bu lavuk burada mı çıkmıştı?
Arkadaşlar. Ya arkadaşlar ben bunu açmayı unutmuşum.
Bence burada o zaman burada mı çıkacak?
Abi ben bunu açmayı unutmuşum ya. Oğlum ben ne kafasız adamım ya.
Bence burada çıkmaz. Bak bizim gibi kendine göstereceğim.
Açmayı unutmuşum ya.
Bence de.
Ben de neden sıcak diye diyorum.
Allah'ım Hüseyin ya. Gerçekten adam mı çekti bunlar?
Tamam arkadaşlar, bu deneyimizi geçiyoruz. Ama kesinlikle oluyor, ben size söylüyorum. Ben denemiştim. O zaman diğer deneyimize geçelim. Ya da arkadaşlar bunlar TikTok etkileri olmasın, deneyler olsun. Çünkü slime deneyimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi slime deneyimize geçiyoruz. İlk önce bir Dalin sabunu alıyoruz. Çünkü Dalin'le daha da kıvamlaşıyor. Bir tane Dalin. Biraz tuzumuz. Biraz da kap alacağız arkadaşlar. Ben kabı bulayım, geleyim. Evet arkadaşlar, spreyin kabını buldum. Bir de kulak çöpü. Benim burada kulak çöp var zaten. Evet. Şuradan alalım hemen. Aldık. Şimdi ilk önce Dalin'imizi kabımıza sıkıyoruz. İstediğiniz kadar sıkın. Ben başına kadar sıkacağım. Sıkıyorum. Sık. Sık. Tam çok çıkmasını istemiyorsanız dışarı az sıkabilirsiniz.
Çok mu sıktım ne durum arkadaşlar, ben şunu bir dökeyim. Evet arkadaşlar, döktüm yarısını. Şöyle karıştıralım. Ben buzdolabının neyse karıştırıyoruz. Bir otuz saniye sayın karıştıracağımız için. bir, iki, üç, dört. otuz saniye karıştırıp geleyim ben. Evet arkadaşlar, otuz saniye karıştırdım. İsterseniz hızlı, isterseniz yavaş. Şimdi iki üç saniye kadar sayın ve tuz ekleyin. bir, iki, üç ve eklediniz. Biraz daha ekleyin. bir, iki, iki saniye. Ve onu tekrar karıştırıyoruz. otuz saniye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Karıştırdık. Kulak çöpümüzü çöpe atalım. Attık mı? Şimdi hemen buzdolabına koymaya gidelim. Evet, buzdolabına koyuyorum. Şunu şuraya koyayım, açalım buzdolabımızı. Açtık. Koyacak yeri var. Şuraya koyuyoruz. Dümdüz koymaya dikkat edin. Yoksa dökülebilir. Şimdi kapatıyoruz ve on beş dakika bekliyoruz. Saat kaç? Bir dakika. Yani saat e, otuz altıda alacağız. O zaman diğer deneylerimize geçelim. Evet arkadaşlar, sonraki deneyimize geçelim. Buraya. Tabii ki de kettle olacak. Bir dakika, ben tutacağı alıp geliyorum. Tuta-, tutacağı aldım. Şimdi bir çay bardağı. Orada. Evet, çay bardağını alıyorum. Burada. Sıcak su arkadaşlar. Allah. Çok ağır. Sıcak suyu şöyle arkadaşlar. Sıcak oldu. Dur arkadaşlar, şırıngayla alacağım. Çok sıcak çünkü. Biraz azaltacağım. Azaltıyorum şu an. O şırınga da sımsıcak oldu. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bunun içine, bunu yani doldurduğumuz sıcak suyun içine şeker atıyoruz.
Bu deney arkadaşlar bu arada. Şeker. Kaşığımızı alıyoruz. Şu kadar bir şeker atıyoruz. Azıcık daha atıyoruz arkadaşlar. Evet, attık. Şimdi bunun kapağını kapatıyoruz. Burada dursun bu. Arkadaşlar şimdi kaşık kaşık karıştırmalık şey alıyoruz. Ve bunu karıştırmak lazım.
Baba turnuvadayım.
Karıştırıyoruz. Böyle diye hatırlıyorum. Olduğunu görmüştüm.
Yakışmış.
Böyle hatırlıyorum arkadaşlar deneyimizi. Şimdi bir tane kaşık alıyorum.
Gel lan buraya.
Bu kaşık olsun. Kaşığı böyle tutuyoruz üstüne. Ve arkadaşlar bunun tam yarısı kalmak zorunda. Arkadaşlar niye olmadı anlamadım. Allah Allah. Dur tekrar deneyelim arkadaşlar o zaman. Yaşadır önüne ile illallah arkadaşlar. Bunu dökmek de çok zor, sıcak şey ya. Bezden tutuyorum. Bezde bile işliyor yani. Çok sıcak suymuş şu anda bir şey içti. Şimdi hemen dolduralım tekrar. Şunun yarısına kadar da neyse bir şey olmaz. Şimdi birazcık şeker atıyorum. Bu kadar bir şeker. Atıyoruz üç kaşık, küçük kaşıkla yapıyorsunuz. Böyle kalsın. Böyle kalacak. Şimdi bunu yıkayalım. Ve bunu siliyoruz. Şimdi bunu arkadaşlar böyle tutuyoruz. Deminki yaptığımızın aynısını yapacağız. Biraz uzaklaştıralım, görün siz de. Böyle dolduruyoruz. Arkadaşlar benimkinde olmuyor. Cidden benimkinde olmuyor. O zaman çay içelim. Yani bir çay içelim derim. Ne olmasın ama çay içelim. Canımız çeker. Katlıyorum şunu şöyle. Döküyoruz arkadaşlar. Demek ki ben bunu yapamıyorum. Oluyordu diye diyorum. Hadi o zaman diğer geçelim. Olmadı. Evet arkadaşlar, diğer deneyimiz için yine mutfakta yapıyoruz. Bir tane elma alıyoruz. Elma. Ve şarj aleti. Bu şarj aletini böyle
yirmi dokuz seviye, yirmi üç seviye.
böyle soktuk. Sonra bunu buraya koyuyoruz. Sonra bunu şarja takıyoruz. Acaba olacak mı?
Şöyle takalım.
Eski bana götür çıkar.
Oluyor diye biliyorum ama bakayım şarj oluyor mu?
Evet. Onunu.
Böyle mi? Evet arkadaşlar, diğerki deneyimiz olmuyor o zaman. Evet arkadaşlar, bugün bu kadardı. Annemin yaptığı baklavadan yiyelim.
Alo.
Durun arkadaşlar, annemin yaptığı baklavadan yiyeyim. Çok güzel baklava yaptı annem. Şöyle şerbeti de oldu. Kapatalım.
Evet. Ay.
Arkadaşlar oruçlu olanların canı çekmesin.
Biliyorum sana ya.
Ya zaten oruç bitti ki. Neyse. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.